Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ben biliyorsunuz scan stickerlar yapıyordum ve burada çok tatlı bir scan sticker kutum var. Bunlar mini scan stickerlar. Yani scan stickers demek sahne ekranı demek arkadaşlar. Sah- sahne ekranı olan stickerlar. Yani bakın böyle bir sürü sahnelerim var. Şöyle. Bu sahneleri mini minyatür şeklinde sahnelerim. Ve e, çok güzel yapıştırmalar yapıp bunları oluşturacağız arkadaşlar. İşte kafeler var burada, evler var, ee, bahçeler var, bir sürü alanlar var. Farklı farklı. Nasıl yapıldığı da şurada yazıyor. Daha doğrusu şurada resimleri var. Bakın böyle ee, şurada bir şeker dükkanı mesela. Böyle bir ev var arkadaşlar. Bir yemek alanı var, restoran var, bir karavan var. Yine arka tarafında da bir sürü var. Ben böyle ufak bir set almıştım. Şimdi bu setleri e, normal bir deftere sahneleri yapıştıracağım. Ve burada da arkadaşlar yapıştıracağımız alanlar var. Buradan seçeceğim. Mesela e, nasıl seçelim? Bir numara söyleyelim. beş mi diyelim mesela? beş diyelim. Ondan sonra beşe kadar sayalım. O olsun. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş. İşte beş. Şimdi bugün bu sahneyi yapacağız. Ne olduğunu, nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Bir ev mi bu? Bakalım hemen bir e, resimde görelim önce arkadaşlar. Şöyle nerede bakalım, nerede nerede nerede? Şu şekilde burada. Evet, tamam. Bakın arkadaşlar, Spring Shop diyor. Yani e, bir alışveriş mağazasıymış. Hemen bir alışveriş mağazası yapacağız. Şurada da şöyle yapıştıracağımız mini scan stickerları göstermek istiyorum size. Bakın her sahnenin farklı iki tane e, ekranı var. Bunlar birincisini. Bir de şöyle numaralandırmaları var. Onları da göstereceğim size. Ona göre seçeceğiz. Bakın. Bunlar hepsi iki iki, ikili ikili farklı yerlerin e, stickerları. İşte şurada bakın sıfır yedi sıfır bir diyor. Yani bizimkisi yedi numara olduğu için bu ikisi. Diğerleri de diğer alanların arkadaşlar. Onları da hepsini yapacağız. E, bu kanalda Scan Sticker serisine başlıyorum. Bu şekilde bir koleksiyon yapacağız. Avatar Maker'da da Brick serisine başladık. Orada koleksiyon yapacağız. Çok tatlı brickslerimiz var. Şöyle e, arkasına yapıştırıcı süreceğim arkadaşlar. Normal yapıştırıcıyla deftere yapıştıracağım ve bu şekilde başlayacağım. İşte bakın burada minik minik şöyle açılışını göstereyim size. Bu şekilde çıkartacağız. Ve e, benim şimdi sağ tarafımda sizin göremediğiniz şekilde o büyük kağıt var.
Neyi nereye koymam gerektiğini ona bakarak arkadaşlar şöyle yerleştiriyorum. Tabii ki kendi istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Bu scan stickerlar kaşıklarda, sürpriz kaşıklarda e, boncuk olarak var. Hatta en sonki kazanana tam üç tane çıkmıştı. O da bu şekilde yapacak. Onlara e, verdiklerimde böyle kutuda olmadığı için tekli tekli kendi bu ekranın arkasında nasıl yapılacağı gösteriyor. Yani yapılmış halini gösteriyor. Siz de ona bakarak yapacaksınız. Benim inanılmaz sevdiğim, inanılmaz bana iyi gelen, beni rahatlatan bir seri bu açıkçası söylemek gerekirse. Evet, diğer stickerları da çok seviyorum fakat bunlar apayrı geliyor bana. E, Sticker World kanalında zaten bunları çok fazla çektim, çok fazla var. E, hatta kağıt çekilişinde, kağıttan kendin yap çekilişinde de yaptığım bütün scan stickerları sizlere e, hediye gönderiyorum. Genel olarak bu şekilde zaten. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu cuma da biliyorsunuz üçüncü kaşık çekilişimiz var Avatar Maker kanalında. Üçüncü sürpriz kaşık da kime gittiği belli olduktan sonra e, bu hafta cuma ve pazartesi günleri şu ana kadar kim ne kazandıysa, hangi hediyeleri kazandıysa kargolaması yapılacak. Yani cuma ve pazar, yani cuma bir kısmı, pazartesi bir kısmı çıkacak. E, Cuma günü çekilişte, yani sürpriz kaşık çekilişindeki üçüncü kişi kim olacaksa, hediyeleri ne olacaksa onlar da aynı şekilde bu cuma ya da pazartesi, yani bu cuma bir kısmı, pazartesi bir kısmı çıkacak. E, şu ana kadar kazananlar kitaplığım vardı. E, Legoları kazanmıştı. Küçük bir Hello Kitty'li e, kendin yap kitap kazanmıştı. Gül ailesi vardı. Onlar da e, kağıt çekilişini kazanmışlar. Yani öyle hatırlıyorum, hatırladıklarım. Yanlışsa da zaten kazananlar kendi biliyorlar. E, Harmony Fun ve yan hesapları vardı. Kaşıklardan kazandıkları vardı. Bu arada bir önceki, çok önceki çekilişlerde Barbie minyatür eşyalarını kazanmışlardı. Kargolarını göndermeme rağmen onları unutmuştum. E, onlar da şimdi bu kargoya katılıyor. Onun da bilgisi olsun. E, yani şu an hatta e, tekli destek hediyeleri falan vardı. E, Boztaş, yani Hatice Ece'nin e, adresine gidecek olan bir kendin yap sticker defteri var. Aynı zamanda ona bir sticker, e, böyle bir scan sticker hediye etmiştim destek e, amaçlı. Fakat tek scan sticker olduğu için onu kargolamamıştım. E, onu da şimdi hediyelerine kattım. Kendin yap sticker defteri ve e, o kendin yap scan stickerlardan bir adet ona da gidecek. Yani arkadaşlar bu cuma ve pazartesi günü e, bütün herkesin hediyeleri gitmiş ol gitmiş olacak derken benden çıkacak, onlara da üç dört gün içerisinde gider. Bilginiz olsun. Cuma'dan sonraki her çekilişte yine e, bir yirmi yirmi beş gün bekliyoruz arkadaşlar. Herkes hediyelerini biriktiriyor. Biriktirdikten sonra, çünkü aynı kişiler var. E, aynı kişilerin yan hesapları var. Şimdi Avatar Maker'daki kaşık çekilişine baktım. İzlenmesi yüz elli bine yakın yorum olmuş arkadaşlar. <laughs> Ne yaptınız siz acaba?
Tamam, istediğiniz kadar yorum yazın dedim ama yani e, bu kadar da dememiştim. İzlenmemiz de öyle olsa, hani bin izlenmeye bin yorum olsa hadi hadi diyeceğim tamam ama e, işte siz o kadar çok <clears throat> üst üste yorum yaptığınız için arkadaşlar, bakın kanalın izlenmesi çok düşük. Videonun izlenmesi çok düşük. Umarım diğer kaşıklarda daha iyi olur. Yani tabii ki istediğiniz kadar yorum yazın. Anlıyorum kazanmak istediğinizi. Ee, ama çok da fazla aşırı yazmayın ki yani dediğim gibi kanalı e, önermiyor bu sefer YouTube. E, bu sefer ben de herkes tek hesaptan katılmak zorunda kalacak falan diyorum. Onu da demek hiç istemiyorum gerçekten. Çünkü kimin ne hesabı var ben nasıl bilebilirim? E, o yüzden de bunu da demek istemiyorum. Siz de biraz daha hani normal, yani herkes bir beş altı yorum yazsın her hesabından. Tamam, buna da razıyım. Her hesabınızdan beş altı yorum yazın. E, ama yani bir hesaptan elli altmış yorum yazmayın arkadaşlar. Dediğim gibi hani ben size bunları zaten ücretsiz gönderiyorum. Ücretli yapacağım ayrı olacak. Onu da söyleyeceğim bu arada size. Ücretli kaşık da gelecek. Ee, şimdi bir tane kanal açtık, sürpriz kaşık diye. Onu ben bazen etiketliyorum ama zaten tamamen başladığımızda mavi kaşık çekilişleri bittiğinde oraya e, geçeceğiz arkadaşlar. Orada ücretli kaşık da olacak. Yani çekiliş olmadan ücretli, tabii çok yüksek ücretler değil. Yani bir kaşık dört yüz T L falan olacak arkadaşlar. Zaten içinde inanılmaz fazla hediye var. Ee, o yüzden hani o da çok büyük bir şey olmayacak. Ama ücretsiz çekilişim de olacak. Yine aynı şekilde kaşıklara devam edeceğiz. Bakalım. Aslında ben sizler için çok güzel şeyler düşünüyorum ve çok güzel şeyler aldım. İnanılmaz güzel şeyler sizi bekliyor. Ee, ama işte belli bir yere kadar bunu götürebilirim. Belli bir yerden sonra kanalların büyümesi gerekiyor ki ben buna devam edebileyim. Kanalların büyümesi için de izlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bir çekiliş yaptığımda kendi kanallarınızdan değil de hani şöyle yapabilirsiniz. Tabii ki teyzenize söyleyebilirsiniz, anneannenize söyleyebilirsiniz. İşte arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Bu şekilde yeni aboneler kazandırıp onların yorum yazmasını sağlayıp onlar da kazandığında siz bu, bu benim diyebilirsiniz. Ama siz aynı telefondan, aynı bilgisayardan, aynı tabletten, on hesaptan, sekiz hesaptan, yedi hesaptan girip de tekrar o videoya girdiğinizde çok büyük bir sıkıntı bu benim için. Ya da aynı I P adresi, aynı evden, aynı internet bağlantısıyla farklı cihazlardan girdiğinizde de aynı olarak algılıyor YouTube algoritması. Ya o yüzden de hani patlayamıyoruz yani arkadaşlar. Bu arada destek hediyeleri hazırladım. Mükemmel, inanılmaz üç kişiye vereceğim ama daha kim oldukları belli değil. E, çünkü destekler az şu anda. Elif'in kanalına The Alinas, özellikle The Alinas'ın ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü açıldı o da. E, Bunların hepsine destek veren arkadaşlarıma inanılmaz güzel hediyeler var. Yani çekiliş dışı videolara yorum yazarak, videoları beğenerek ve sonuna kadar izleyerek destek olup benden destek hediyeleri kazanabilirsiniz. Onları da hazırlıyorum. Onları da e, cuma ve pazartesi belki yetiştirebilirim. Yetiştiremezsem de bir sonraki kargolamada olacaklar. Çünkü daha o kadar çok destek görmedim mesaj olarak. Tabii okullarınız da var, anlayabiliyorum sizi. E, ama destek yapan, destekleyen bütün arkadaşlarıma da inanılmaz güzel hediyeler hazırlıyorum. Bunu da söyleyeyim. Bu arada o kadar konuştum ki bakın sahne ekranını bitirdim bile şöyle. Bence ilk ekranımız gayet güzel oldu. Bunun aslında böyle çevre kısmını boyamak falan istiyorum ben ama şimdilik ona girmeyeyim arkadaşlar. Bu şekilde bütün kağıtlara, bütün sayfalara böyle yapalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişi unutmayın. Hoşça kalın.